Açın artık kardeşim şu telefonu, işimiz var. Hayır, anlamıyorum. Size ulaşamayacaksam niye telefonunuz var?
Turkonline'da saatlerce telefon başında beklemek, aradığın kişiye ulaşamamak yok. Turkonline'da her an ulaşabileceğiniz, sizinle özel olarak ilgilenen gerçek müşteri temsilcileri var.
Alo?
Turkonline'a hoş geldiniz. Sizlere nasıl yardımcı olabilirim?
Siz de Turkonline'a gelin, insancıl iletişimin avantajlarını ve konforunu yaşayın.
Oh be! İyi ki Turkon Line varmış.